Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar güçlü kişiliklerin özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Evet, bu özelliklere sahipseniz siz de güçlü bir kişiliğe sahipsiniz. Sorunsuz bir hayat yok ama sorunla mücadele yöntemi elbette önemli. Şimdi tabii bu güçlü kişiliklerde hangi özellikler var? Onları bir sizlere aktarayım arkadaşlar. Siz de bir bakın hangi özellikler sizde var. Çoğu sizde varsa evet, siz de güçlü bir kişiliğe sahipsiniz. Ama çoğu sizde yoksa ne yapacaksınız? Takviye yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi evet, güçlü kişiliklerin özelliklerinde arkadaşlar diğer canlılara zarar vermeyen bir taraf var. Yani aslında insani yönü ağır basıyor bu insanların. Diğer insanların mesela başarılarından mutsuz olmuyorlar. Daha çok böyle bunlara baktığımızda bu insanların takdir etme yönünün var olduğunu görüyoruz. Ve hani böyle bakarız, hümanist bir yapıdır, insancıldır deriz, değil mi? İşte bu güçlü kişiliklerde bu özelliği görüyoruz arkadaşlar. Yalandan hoşlanmıyorlar ve adalet sahibi olmak zengin olmanın üstündedir. Bu güçlü kişiliklerde unutmayın, hak yemiyor ve aslında bu güçlü kişilikler hakkını da yedirtmiyor arkadaşlar. Ve çatışma içeren ilişkilerden, negatif insanlardan uzak duruyorlar. Çünkü biliyorlar ki <laughs> bu negatif yapılar sömürücü yapılardır. O yüzden de hani duruşu bozulmasın diye bu insanlardan, böyle çatışmalı durumlardan ne yapıyor güçlü kişilikler? Uzak duruyor arkadaşlar. Ve mesela hayatındaki önem sıralaması önemlidir güçlü kişilik için. Hani şimdi zaman var, belli bir zaman dilimi içerisindeyiz ve hayatımızda önemli başlıklar, işte işimiz, eşimiz, sevgilimiz, ailemiz, arkadaşlarımız. Bunlarla ilgili mesela öncelik sıralaması iyidir ve hani birini ihmal edip diğerine çok vakit ayırmak yerine zamanı aslında verimli kullanabiliyor bu insanlar. O yüzden de güçlü kişiliklerde görürüz. Yani organizasyonu iyi yapar, kırmadan, dökmeden işini bir yoluna koyar ve oradan ilerler. İlişkilerinde iyi bu güçlü kişilikler ve davranışlarının, söylemlerinin arkadaşlar arkasında durur. Bunların sorumluluğunu alır ve düşüncelerini eyleme geçirme çabası da olur mu? Tabii ki olur. Güçlü kişilikten bahsediyoruz ve bu güçlü kişilikler hoşgörülü oluyor arkadaşlar. İyimser oluyor. Çabuk uyumlanma becerisini de görüyoruz biz bu güçlü kişiliklerde. Hayır demeyi de biliyor. Anın kıymetini de biliyor. Ölçülü de davranabiliyor ve abartıdan da uzak durma özelliği de taşıyor bu güçlü kişilikler.
Ve kendinde gördüğü zayıf yönlerine ne yapıyor? Güçlendirme eyleminde olur bu kişiler ve farklı düşüncelere de saygıyı da görüyoruz bu güçlü kişiliklerde arkadaşlar. Ve ilişkileri güçlüdür bunların. Çünkü soğuk ve güvensiz değillerdir. O yüzden de hani insanlara iyi bir imaj verirler ve bunun da ekmeğini <laughs> evet günün sonunda yerler. Ve ne istemediğini bilir güçlü kişilik. Hani ne istediğimizi hep söyleriz ya, şunu istiyorum, bunu istiyorum. Aslında o ne istemediğini de çok iyi biliyor arkadaşlar. Ve hani yaşamda zorluklar evet hepimizi zorluyor. Zorluklara rağmen, yani zorluklar var. Zorluklara rağmen ne yapıyor? Zafere giden yolda arkadaşlar sabırlı oluyor. Bekliyor, azimle, pes etmeden hedefine doğru ilerliyor. Sabırlı olması mesela burada öne çıkıyor güçlü kişiliklerde ve ellerindekinin kıymetini de bilir bu yapılar arkadaşlar. Ve zaaflarına da yenilmiyorlar. Yani bir çuval inciri <laughs> berbat etmeyen yapılardan bahsediyoruz. O yüzden duygularını yöneten kişilerdir bu güçlü kişilikler. Ne yapıyormuş? Duygularını ve mantığını dengede ilerletebiliyor. Ve yük olmuyor, daha çok yük alıyor bu güçlü kişilikler hayatındaki insanlarla ilişkilerinde ve belirsiz değildirler. Nettir arkadaşlar. Ve kendine hak gördüğünü başkasına çok görmeyen bir yapıya sahiptir, çalışkandır, herkesi memnun etmeye çalışmaz. Kendi kararlarını kendi alır, el alem ne der demez, fikir alır, el aleme de çok takılmaz ve değişimden de aslında çekinmeyen bir yapıdan bahsediyoruz ve her şeyi bireysel alıp, bireysel algılayıp alınganlık da yapmıyor ve kolayca etkilenmiyor aslında olaylardan. Hani güçlü kalmanın bir diğer aslında sırrı da bu yani. Her şeyi bireysel algılamamak, değil mi? Yani bir şey yaşadı, benimle ilgisi yok. Onun kendi iç dünyası diyebilir. O yüzden çok alıngan değildir bu güçlü kişilikler. Ve herkes gibi davranmaz. Herkes gibi olmak gibi bir derdi de yoktur. Yani çok kopyalamayı görmeyiz. İşte yaz geldi de o tatile gitti de ben niye gitmedim, ben de gideyim, haydi gidelim. Partneri zorlayanlar <laughs> var ya mesela. Tamam yani işte ya da şu kıyafet var da şu var da şu modada bu şu öyle olmalı, bu böyle olmalı, onlar bunu yapıyor, şunlar şunu yapıyor gibi bir yapı değildir bu güçlü kişilik. Yani kopyalama yapmıyor, herkes gibi olmak gibi de bir derdi olmuyor bu güçlü kişiliklerin. Ve başkalarını acıtarak kendini iyi hissetmeye çalışmaz. Bazı kişiliklerde vardır bu, değil mi? Görürsünüz.
Başkasının mutsuz olmasından mutlu olan yapılar, onlardan zaten uzak duruyor bu güçlü kişilikler ve kendi de öyle olmuyor. Başkalarını acıtarak kendini iyi hissetmiyor ve olumsuzluklara takılıp kalmıyor zaten. O yüzden de sorun değil, çözümün parçasıdır güçlü kişilikler. Ve konuşmayı, susmayı, gülümsemeyi yerinde yapar bunlar. Okur yani, iyi bir duygusal okur yazardan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve aynı hataları tekrar tekrar yapmazlar. Bu da önemli. Ve kontrol edemeyeceği işler için vakit de harcamıyor güçlü kişilikler. Bazen hani çok isteriz, çok isteriz ama bizim kontrolümüzün çok dışındadır. Zorlarız ha zorlarız, elimizde de bir şey olmayacak. Ama yine de zorlamaya devam ederiz ya, işte güçlü kişilik ne yapıyor? Bunun için çaba harcamıyor arkadaşlar. Şikayet etmiyor, dedikodudan uzak duruyor, laf kalabalığı yapmıyor. Cesur ve kararlı oluyor güçlü kişilikler arkadaşlar. Ve hitabeti de güçlüdür bunların. Bu da önemli bir özelliği yine güçlü yapıdaki arkadaşlarımızın ve yara aldıkça güçlenen yapılar aslında bunlar arkadaşlar. Yani acı çekerken gülümseyen insanları devirmek zordur. Bunu başarabilmek zordur. Böyle insanları da devirmek zordur. Çünkü bunlar güçlü kişiliklerdir arkadaşlar. Ve kendisine zarar veren bakış açısını da güncelleyebilen bir yapıya sahiptir. Ve karar aldıysa yara almayı da göze alabilen bir yapıdan bahsediyoruz. Düşse de kalkmayı bilir. Hedefine doğru yeniden yürür. Yani düşen hep yerde kalmıyor. Onun farkında bu güçlü kişilikler ve yaşadıklarından ötürü birilerini sorumlu tutmaz. Ya işte ben şunu yaşadım da şunun yüzünden, bunun yüzünden, berikenin yüzünden demiyor. Hayat biliyor ki herkesi ayrı kırıyor. Yani hayatın içerisinde, yaşamın içerisinde bu var. Onun için kırıldığı noktada yani şu sorumlu, bu sorumlu, o bu yaptı demek yerine, yani aslında orada kurban rolüne girmek yerine kırıldığı yerden güçlenir güçlü kişilikler. Zaten insanlar hani kırıldığında ya kurban rolüne giriyor ya da güçleniyor. İşte güçlü yapılar ne yapıyor? Takılıp kalmıyor orada. Onu bunu sorumlu tutmak yerine evet oldu bitti. Ne yapabilirim şimdi? Sorun vardı. Hemen çözüme odaklanmalıyım diye bakıyor. Geride takılıp kalmıyor. O yüzden zaten güçlü kişilik yaşamda ilerleyebiliyor. Kurban rolünde görmüyoruz biz bu güçlü kişilikleri arkadaşlar. Her şeye rağmen Devam edebiliyor güçlü kişilik. Geride bırakıyor olayları. Hayat diyor, herkesi ayrı kırar diyor. Bu da böyle oldu diyor. Canım sağ olsun diyor. <laughs> Canım sağ olsun derken bir de güçlü kişilikler arkadaşlar sağlığına da dikkat eder. Hem ruh sağlığına hem de tabii ki beden sağlığına dikkat ediyor. Yani aslında güçlü kişilik dediğimiz noktada yaşamda, yani yaşam uzun bir yolculuk. Sonuçta biz de devam ediyoruz. Yaşamın kontrolü kişidedir. Yani direksiyon onun elindedir. Güçlü kişiliğin elindedir. Öyle birilerine işte emanet etmiyor arkadaşlar. Yoldaş alır yanına yaşamda ama yaşamının direksiyonunu başkasına bırakmıyor bu güçlü kişilik arkadaşlar. Evet, ne dedik? Güçlü kişilerin özelliklerinden bahsedeceğim dedim ve aktarmaya çalıştım. Birçok başlık var. Ana başlıkları paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Sizde hangileri var? Hı? Oo, hepsi var diyenleri tebrik ediyorum ya. Çoğu yok zannedersem diyenlere de bu eksik kaldıkları noktalar üzerinde biraz çalışmalarını önerebilirim. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.